Arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle birlikte Süper Hero Tycoon 2 oynayacağız. Ve yanımızda Muhammed var.
Abi ben buradayım.
Neyse hadi seç bir tanesini.
Abi ben bunu seçtim.
Ben de seçeyim.
İstersen benim istediğimi seç. O çok güçlü.
O da arkadaşlar Muhammed şu kadını seçmiş. O da güçlü. Ben Iron Man'i seçeceğim. Lan?
Sen hangisini seçtin?
Iron Man'i seçtim. Demir adam.
Hı. Ama bu da demir.
Seninkinin yanındakini seçtim. Bak. Bu değil.
Bunu mu?
Bak bak bak. Bak arkadaşlar Muhammed de burada. Pamuk 66 68.
Oyun başlıyor ve oyun başladılar çocuklar.
Arkadaşlar oyunumuz başladı.
Abi seninkine bakabilir miyim?
Muhammed ta şurada arkadaşlar bakın.
Abi ben seninkine bakabilir miyim?
Bak şu adam şu var. Ya hani şu Marvel'da. Ne saniyesi de? Neyse. Hadi gidelim, yanımızda da Deadpool var. Deadpool, Deadpool.
Artık benim kapımı koruma zamanı geldi.
Dekorasyon alalım. Muhammed bir ara biz oynadık Muhammed'le ama kaydı biraz yanlış çekmiştik. O yüzden öyle olmuştu da neyse. Oğlum sen hayırdır?
Abi sen bu mu?
La ben geçen Hüseyin'e ben geçen onu kayda çektim ama YouTube az dedi.
Abi sen bulmuşsun.
Sus. YouTube çok uzun dedi. Hüseyin diye biri vardı, onu hep sallat olmuştu. Bu adam bana niye kafayı taktı ya?
Abi ben senin yerine dedim.
Adam direkt güç almış. Allah Allah.
Abi ben senin evine gidiyorum.
Benim evimin girişi orada değil. Böyle bak baba.
Nerede, arkada mı? Arkada derse ben manyak.
He arkada.
Bakayım evine, dur ya.
Burada Muhammed arkadaşlar. Black Widow seçti dediğim gibi. Paramı ne çalıyor?
Tamam abi dur ya abi, 5 dolar valla. 5 dolar aldım.
Oğlum o Türkiye'de kaç TL yapıyor lan?
Zarara girdik.
Aa abi. Abi ben yerimi Abi burası benim yerim.
%100 zarardayız da.
Burası senin yerin. Tamam, şimdi anladım.
Orası senin yerin ki tası ki onunki ta köşede, benimki bir köşede. Karşılıklı neredeyse bakıyorlar. Neyse şunları da alalım. Şair hemen de evine musallat olalım.
Abi sen daha hızlı açtığın zaman bana söyle.
Abi Spiderman'e bak. Direkt katı öyle hızlı atlamış ki. Lan bu ne? Koordinatları alabilir miyim? Minecraft CD'nin adını alabilir miyim?
Ben
İzleyiciler böyle diyordur %100.
Ben kontrol atmışım.
Allah patlatırım ha. Güzel, bunları aldım.
Abi sakın benim evimi patlatma.
<clears throat> Bu bombalar basılı tutunca atılıyor arkadaşlar. Yani ben bunu başta hiç atamıyordum. Nefret etmiştim ama artık
Arkadaşlar Muhammed'in gözü çok düştü değil mi abi?
Evet, Muhammed'inki gerçekten güçlü. Hem yakıyor hem de şey yapıyor. Yok.
Hem de dövüyor.
<laughs> Biraz da Muhammed'in evine gidelim arkadaşlar. Değil mi?
Delme, kapı aldım ha. Bak kapı aldım.
Aç lan kapıyı.
Kapat.
Gel bakayım kapının yanına del. Yine de bir kapının yanına dilim aç ki. Bak şuraya gelsene. Kapıyı açma ama ha. Biraz daha ilerle dur. Az daha.
Abi evimi sakın patlatma.
Tamam. Görüşürüz.
İstersen evimi delebilirsin.
Yok abi yok yok. Ben almayayım.
Dele dele hocam.
Neyse. Bu arada adam Doktor Strange olmuş. Spider-Man'den intikam alıyor. Dem dem dem.
Ben biraz dışarıda para toplayayım. Evimi de kimse dinlemesin.
Arkadaşlar dışarılarda para kutusu da oluyor. Bir de arkadaşlar biz bundan önce bir de Bed Wars oynadık. Orada Yuşa Bakal adlı bir kişi yatağımızı kırmaya çalıştı. Ve biz de onu öldürdük ve yatağı da kırıktı. Yani bir daha canlanamadı. Ama aklımdaki tek soru şu. O gerçek Yuşa Bakal mıydı değil miydi?
Abi ben Abi ben dışarıda para toplamaya tutuyorum.
Bence değildir de yani Minecraft'ın bile bir şeyi var yani biz bunu Minecraft indirmeyenler için söylüyoruz.
Geliyorum ben de para topluyorum.
Para harcamak istemeyenler için söylüyoruz. Belki o zaten Minecraft'ı bilgisayardan oynadığında olabilir. Abi benim evime gelsene. Bismillah.
Ben bir daha para topluyorum.
Bomba geldi mi?
He?
Bomba.
Ben sadece sağdan geçiyorum ki zaten para toplayıp geçiyorum.
Geldi geldi geldi, abartma. Hep attım oraya attım.
Patlayacak mı evim?
Evet, yakında patlar.
Ne? Unutayım.
Ya sus. O mesajı bir daha vermeyelim o çocuğa. Biliyor herkes. <clears throat> Benim de iyice sesim kötüledi arkadaşlar.
Bu taraf param yeter.
Hastalandım iyice.
Çok çok az al. Çok oldu. Hadi ben gideyim evime.
Buraya geldim biraz.
Ben evime gideyim abi.
Buraya geldim de.
Hadi görüşürüz. Ben evime gidiyorum.
Boğazım bayağı kötüledim arkadaşlar. Şu aldın mı? Hadi evime gelir misin?
Abi ikinci katı açtım vallahi diyor.
Muhammed de bu oyunda bayağı iyi ilerliyor. Ana Doktor Strange birinciliği almış.
Şuraya da abi bak balkon yaptım.
Böyle bak az önce
Vallahi diyor.
38 dakika 30 saniye sonra sona erecek. Az kalmış zaten. Bizim kaydın bitmesine de az kalmış. YouTube nedense öyle yapmıyor. Arkadaşlar iki tane serimiz gelecek çekebilirsek. İlk olarak <clears throat> asker serisi. Orada ben komutan olacağım. Arkadaşlarım asker olacak. Böyle Muhammed de yan komutan olacak. Biz Muhammed'le salgınlar yapacağız. Onlar korumaya çalışacak. Muhammed sen uçurayım mı?
Yok.
Bom bom. Bom.
Üçüncü katımı açmak için her gün para toplamam lazım. Abla atlayacağım abi dur. Arkadaşlar atlayayım.
Bekle. Hop bidik.
Bir daha.
Bomba atlayışı yaptım Muhammed'e. Bir de ben atlayayım.
Bekle.
Uhu, bu zıplatıyormuş. Arkadaşlar Muhammed süper gücünü açtın mı?
Yo açamadım ki.
Gel gel gel. Paranı al, paranı al. Aşağı atla gel.
Gel onları alma, gel aşağı atla. 1, 2.
Aa, balkondan atlamıyor.
Arkadaşlar Muhammed şu an ikinci. Muhammed benden de iyi oynuyor. Hatta geçen tamamını bitirmiş. Atla oradan dön.
Hatta arkadaşlar süper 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 ayı oynadığımız zaman da ben her gün abim sayıyordu. Ben sobeliyordum değil mi abi?
Evet, hadi şuna bas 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 bas. Tamam al. Muhammed'e.
Abi çocuğumu alma sakın.
Tamam sen bana vur.
Bekle arkadaşlar. Arkadaşlar bakın yapacağım.
Kaç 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 kaç.
Dur abi, orada nerede kal? Arkadaşlar durun. Bak.
Gel benim evime gidelim. Benim evimden de ben bomba alayım. Dövüşelim.
Hayır abicim, dövüşemeyiz. Abi
Hayır hayır hayır. Hayır.
bakın arkadaşlar.
Ömrümün sonuna gelmişim. Neyse hadi gel bizim eve, benim evime gidelim.
Hey sen kaçma. Ben seni dövmem gerekiyor.
Oğlum yanıyorum hala ya. Çok kötü bu. Bir de vuruyor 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 vuruyor. Ana yanlışlıkla bir hata yaptım Muhammed. Burada gitmeyeceğim. Şurada gideceğim.
Ama arkamdan koşuyorum.
Abi çok fazla vuruyor. Öldüm. Öldüm arkada. Hadi az daha dayan. Kapı lan kapı. Hayır. Ko.
Ya abi ya.
Özür dilerim. Mami.
Abi.
Hala yanıyorum. Hala yanıyorum. Gerçekten çok güçlü. Neyse. Biz uçma tekniğini göstereyim arkadaşlar. Kim vurdu lan bana?
Adamın yüzünden ben korkuyorum.
Ana arkadaş olmak istiyor. Adı neymiş? Türk değil. Gel gel gel. Gel kanki.
Abi ben de arkadaş olayım onunla.
Ha kendisi istedi. Ben hiçbir şey yapmadım.
Abi nene koca çocuğumu açtım. Vallahi diyorum. Koca çocuğumu açtım.
Ahmet'in karakteri de kız.
Oğlum evime ne ediyor? Evime. Hayır.
Bak şimdi.
Abi evime biri geliyor.
Arkadaşlar uçmayı buldum.
Bak. Sen.
Çok eğlenceli ya bu oyun. Ki şey olsa da yani.
Abi adamı öldürmem gerekiyor.
Değerli arkadaşlar hep dediğim.
Yardım et abi. Abi adamlar koşuyor evime.
Tamam geliyorum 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 geliyorum. Uzay kurtarma ekibi geliyor.
Sana bombalar yollayacağım.
Abi aferin, ben öldüm. Senin suçundu bu. Allah belanı.
Bombalar attım hep oralara.
Abi ya.
Hava saldırısı yaptım.
Abi hep bu senin suçundu. Allah Allah.
Niu, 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 niu. Abisinin suçu nedeniyle öldü. O zaman benim evime gel.
Sana bir daha merdiven yok oğlum.
Arkadaşlar şimdi evine her tarafı merdiven yapacağım, tamam mı?
Kaç. Vallahi canı öldürdüm. Vallahi diyorum abi işte. Öldürdüm.
Aferin sana, aferin.
Abi ben senin evine gidiyorum birazdan. Ya, abi dur, beni patlatma. Canım çok az. Abi kardeşin nerede? Kapıyı aç. Abi ben de senin kardeşin oluyor mu? İşte.
Zaten kardeşimsin ya. Muhammed evine giriyorlar.
Ne?
Evet.
Yo. Yo.
Gerçekten merdiven koydular.
Ne?
Şaka. Gerçekten bak merdiven. Arkaya camlara da merdiven koyuyorlar. Her tarafa merdiven koyuyorlar.
Tamam onlar.
Ay. Ay. <coughs> Ay sesim gitmiş.
La.
Özür dilerim arkadaşlar. Neyse son 1,5 dakikamız. Muhammed gel seni son bir kez öldüreyim mi?
Aa, biri benimle arkadaş olmak istemiş.
Gel Muhammed şuraya, benim Mehmet doğru gel.
Adı ne? Seni.
Çini mi? He,
Teni, Teni. Teni. Teni valla. Mavi pamuk teni. Mavi pamuk teni.
Ne yapıyorsun oğlum, sarı kırmızı.
Sarı, kırmızı.
Şey renk ezberlemesi gibi.
Eşşoğlu. Ne? Abi yardım et evime. Evime, evin içine giriyorlar.
Ana onun adı Rafık olsun. Rafık. Rafık'cığım. Rafık İşko. Lan. Kapıdan geçti. Özür dilerim eve. Ha sen benim evimde misin? Ben evime gidiyorum o zaman. Son kez arkadaşlar. O zaman Muhammed'in skinine bürünüp size arkadaşlar. O zaman arkadaşlar görüşürüz. Görüşürüz.